Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay, çok lezzetli bir açma tarifim var. Hemen yapımına geçmek istiyorum. Karıştırma kabımın içerisine şöyle bir su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. Bir su bardağı ılık suyumu da ekliyorum. Şöyle iki yemek kaşığı şeker ekliyorum. Bir paket instant maya ekliyorum. Eğer instant mayanız yoksa yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Şimdi maya ve şekeri güzelce bir eriteceğim. Şeker ve mayam güzelce eridi. Şimdi içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir yumurtanın akını ekliyorum. Sarısını üzeri için ayırdım. Bunları da bir karıştıracağım. Ve alabildiği kadar un ekleyerek hamurumu hazırlayacağım. Ne kadar un kullandığımı hamurumu yoğurduktan sonra söyleyeceğim. Ve bu esnada şöyle bir tatlı kaşığı da böyle silme olacak şekilde tuzumu da ilave ediyorum. Evet, hamurumu yoğurdum. Toplamda altı buçuk su bardağı un kullandım ve güzelce yoğurdum. Görmüş olduğunuz gibi böyle hafif ele yapışan bir hamur ama elimiz hamurlu olduğu için bu şekilde temiz elinizle ellediğinizde bakın hiçbir şekilde yapışma yok. Bu kıvamda olması lazım. Ben altı buçuk su, burada, su bardağı un kullandım fakat siz de az da olsa fark edebilir. Şimdi ellerimi yıkayacağım ve hamurumun üzerine kapatacağım. Ellerimi yıkadım. Görmüş olduğunuz gibi bakın hiçbir yapışma yok ama oldukça yumuşak kıvamlı bir hamur olması lazım. Açmanızın güzel olması için bu şart. Şimdi üzerine şöyle streç film ile kapatacağım.
Burası da çok soğukmuş.
Ve şöyle bir bez ile de kapatacağım. Ee, yaklaşık bir saat kadar mayalanmaya bırakacağım. Yeterince mayalanan hamurumun üzerine açtım. Şöyle bir havasını alacağım.
Ve şimdi tezgahıma şöyle biraz un serpiştireceğim. Çok az. Ve hamurumu üzerine koyacağım. Ve ellerimle şöyle biraz açacağım. İsterseniz tamamen hamurunuzu elinizle de açabilirsiniz. İsterseniz merdane ile de açabilirsiniz. Ben merdane ile açacağım. Daha çabuk açılacak çünkü. Şöyle inceltebildiğim kadarıyla, açabildiğim kadarıyla hamurumu açacağım. Evet, bu şekilde hamurumu güzelce açtım. Şimdi oda ısısındaki yüz yirmi beş gram tereyağımdan şöyle elimle alarak her tarafına süreceğim. Normalde açmayı yapmak biraz daha zordur. Tek tek bezelersiniz, mayalanmasını beklersiniz, sonra teker teker şekillersiniz ama bu gerçekten çok pratik, çok kolay bir yöntem. Semiray'ın Lezzet Gemisi adlı kanaldaki arkadaşımız böyle bir yöntem üretmiş. Ee, iyi de, iyi ki de böyle bir yöntemi akıl etmiş. Gerçekten çok pratik oluyor. Çok kısa bir sürede e, nefis, çok lezzetli, çok kolay açma elde edebiliyorsunuz. Mar-, e, tereyağımız mutlaka böyle oda ısısında olsun ki sürmesi kolay olsun. Evet, tereyağımı güzelce her tarafına sürdüm. Sürerken de aynı zamanda biraz daha açmaya gayret ettim. Şimdi tereyağımı sürdükten sonra şu kısmından alıp katlıyorum. Ve elimle yine şöyle biraz bastırarak açıyorum. Ve yine bu kısma da şöylece tereyağımızdan sürelim. Ve diğer kısmını da aynı şekilde şöylece katlayalım.
Ve yine bu kısmına da tereyağımızdan sürelim. Evet, buraya da tereyağını sürdükten sonra şimdi şu kısmını alıp üst üste kapatıyorum. yüz yirmi beş gram tereyağı demiştim ama daha az kullandım ben. Bunu da belirteyim. Ve böyle yaptıktan sonrasında da elimizle inceltebildiğimiz kadarıyla, açabildiğimiz kadarıyla hamurumuzu açalım. Hatta şöyle bir merdane ile daha düzgün bir şekilde açabiliriz. Evet, biraz merdane ile açtım. Sonrasında tekrardan elimle kenarlarını düzeltiyorum. Ve şimdi bir rulet yardımıyla şöyle iki santim kadar ende hamurumu parçalara ayırıyorum. Bu şekilde parçalara ayırdıktan sonra şöyle tam gösteremedim sanırım. Şöyle hafifçe üzerine bastırıyorum. Şu şekilde katlıyorum. Ve şöylece vuruyorum. Ve şu noktada birleştiriyorum. Bakın kat kat çok güzel oldu. Şimdi bunu da yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içerisine koyacağım. Bir kez daha göstereceğim. Şöyle hafifçe bastıralım. Hafif sündürelim de. Sonra tekrar şöyle üst üste getirip kendi etrafında vurup şu noktada birleştirelim. Çok kısa bir sürede açmalarımın hepsini hazırladım. Şimdi on beş yirmi dakika kadar tepsi mayası vereceğim. Açmalarımı tepsi mayası da verdikten sonra üzerine yumurta sarısını süreceğim. Şöyle yumurta sarısının üzerine bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ, bir tatlı kaşığı da pekmez ekledim. Pekmez daha güzel kızarmasını sağlayacak, sıvı yağ da daha parlak durmasını sağlayacak. Şöyle havasını söndürmeden güzelce sürelim.
Bu ara biraz.
Hamur gibi hamur. Gibi gibi gibi.
Yumurta sarısını sürdükten sonrasında da şöyle üzerine hafif, e, susam ve çörek otu serpiştiriyorum.
Anne.
Ve şimdi açmalarım iki yüz derece alt üst ayarlı fırında alt üstü güzelce kızarana kadar pişmeye gönderiyorum. Açmalarımı fırından çıkardım. Yaklaşık benim fırınımda on beş yirmi dakika içerisinde pişti. Fırından çıkarttıktan sonrasında, e, üzerini temiz bir bez ile kapatıp soğumaya bıraktım. Ben on tane açma elde ettim. E, hamurumuzu parçalara ayırırken iki santim, e, eninde değil de bir, bir buçuk santim eninde de, e, parçalara ayırırsanız yaklaşık on beş tane açma elde edebilirsiniz. Bakın şuradaki daha küçük, bu, e, bir, bir buçuk santim eninde ayırmış olduğum parça. Şunlar biraz daha büyük görmüş olduğunuz gibi. Şimdi sizlere şöyle dokusunu da göstereceğim. Gerçekten çok lezzetli. Böyle, e, pastaneden almışsınız gibi harika bir lezzeti var. Yumuşacık. Şöyle iç dokusunu da göstereceğim hemen. Yapımı da görmüş olduğunuz gibi çok basitti gerçekten. Yaklaşık on beş yirmi dakika içerisinde şekilledim, fırına verdim. Diğer türlü olsaydı bayağı uğraştırıyordu gerçekten. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.